Merhabalar arkadaşlar. Bugün misafirim Ankara'dan beni bulup gelmiş YouTube'dan. Kendi biraz deneme yapmış anladığım kadarıyla. Saçlarını açıp küllü bir kumral yapmaya çalışmış. Şimdi ben öncelikle bir saçı ısladım. Kesimi öne aldım. Neden? Islakken esnek vesaire yerler ne kadar yıpranık onları göreyim diye. İnceltme yaptım ama özellikle çok az yaptım. Neden? Çünkü bonus bir saç bu. Böyle çok zenci kıvırcığı gibi bir saç. Müşterimiz düzleştirip gelmiş. Ben de dedim ki lütfen saçınızı bonus kullanın. Çok havalı, çok güzel oluyor. Ben bayılıyorum. Keşke benim saçlarım öyle olsaydı. Kabartıp kabartıp gezerdim. Şimdi saçımızı ısladık. Kesimini yaparken kontrolümü de yapmış oldum. Şöyle göstereyim. Diplerde belli noktalarda. Berin gelir misin? Şimdi arkadaşlar ben saçı ayrıştırdıkça baktım nerede ne var diye. Genelde bakın buralarda açılmış, dibe yakın olduğu için, ısındığı için buralar hemen açılmış. Buralar uzak kalmış. Ama saç çok kuru. Kuru olması da bir risktir. Bunu unutmayın. Elinin eriştiği yerlerde açılma daha çok. Mesela şimdi açma yaparken buraları özellikle hemen sürmeyeceğiz. Eğer buraya sürerken böyle daha önce açılmış yerlere sürerseniz zaten buradaki ısıyla buralar kopar, komple gider bu saç. Şimdi saçımızı keserken kontrollerimi yaptım. İnceltme dediğim gibi hani bazıları inceltme videom var. Herkes bir yorum yapıyor ama her saça aynı inceltmeyi yapamazsınız. Saçımızın uçları düz ama çok bonus bir saç olduğu için kısalmasın dedi müşterimiz. Hafif orayı bir yumuşattım. Kısalsın istemedim çünkü keratin bakım yapmış. O yüzden düz, onu da söyleyeyim. Daha kısa olduğunda böyle şişecek, böyle kabarık bir saç olacak. Bunlar bir süre sonra eğer köpükle kullanırsa bunlar da forma girer arkadaşlar. Açacağız ya şimdi, üzerindeki keratin büyük ihtimal gidecek. Şöyle göstereyim saçımızı. Bunda da inceltmeyi çok az yaptım. Çünkü böyle ucu cılız kalsın istemiyorum. Yani her o inceltmeyi de her saça farklı yapıyoruz arkadaşlar. Hani hep aynı şeyi aynı saça yapmıyoruz. Hafif bir inceltme yaptım. Orada da inceltmenin de ne güzelliği olacak biliyor musunuz? Böyle şöyle köpüğü sürdüğünde saçların bir kıvrılma alanı olacak. Hani böyle kabarmak yerine orada bir alan açıldığı için daha güzel kıvrılacak. Şimdi ben saçımızı kurutacağım arkadaşlar. Kıvırcık bir saç bir düzleyip ondan sonra açma işlemine başlayacağım. Açıcımı hazırladım arkadaşlar. 20 volüm kullandım. Çünkü çok açmayacağım. Aslında gösterdiği renkler arkadaşlar 6-1 gibi yoğun, 6-11 gibi yoğun küllü kumral ama müşterim kızarıklığı sevmiyorum dediği için şöyle göstereyim. Belli bir orana kadar açacağız. Tabii tutup sapsarı yapmayacağız. Bu sefer çok açtığımızda da saç boyayı kusar arkadaşlar. Alttan daha açık bir renk gelir. Öncelikle saçı biraz açacağım.
Böyle az açacağım. Hani o tonu uygulayacak kadar ama arada böyle böyle ışıltılı saçlar gösterdi. Duruma göre ya açıcı çok düşük volümlü paket alacağım ya da açılma durumuna göre boş pakette yapabilirim. Ona o zaman karar vereceğim. Kabadan bir düzledik. Düzlemesem olmaz mıydı? Olabilirdi. Tamamını açacağım için. Ama ne yapardım? Şuradaki geçiş noktalarını tam %100 ayrıştıramazdım. O yüzden kıvırcık saçlarda şöyle kaba düz bir fön çekip öyle çalışırsanız daha temiz iş çıkar. Şimdi arkadaşlar müşterimle anlaşmaya çalışıyoruz. Bana gri, böyle çok yoğun kül arasında gri paketleri olan bir saç gösterdi. Ben de ona izah ettim. Ben yaparım, açarım. Güzel yoğun küllü de yaparım. Ama dedim o gri görmen gereken yerleri platine yakın açacağım ki o griliği görebilesin. Sonra buradan mutlu gidersin dedim. Ondan sonra gittiğinde yıkayınca alttan yoğun bir sarışınlık çıkar dedim. Onu istemiyorum dedi. Hani müşterime her şeyi izah ediyorum arkadaşlar. Şimdi hafif açacağım. 6-6-11 gibi anaton yapacağım. Koyu gibi tutacağım ki açacağını düşünerek, hesaplayarak. Aralarda da seyrek ışıltılar yapacağım. Çok sarışın olsun sonradan boya akınca istemiyorum. Bir de önüne face light tarzı bir çizgi yapacağız. En son onda anlaştık. Şimdi burada da açıcıyı sürerken hemen göstereyim size bir örnek. Ne yapıyorum? Bu açıkları hiç getirmiyorum. Hafif şöyle şuralara süre süre gideceğim. Hemen yukarı çıkıp hemen dibi de gelebilirim. Çünkü çok açmayacağım. Hem kuru hem kendisi açmış. Saçı biraz yıpratmış. Çok aşırı açıcı da bırakmayacağım. Şuralara sürmeyeceğim. Çünkü kafa derisine yakın olan yerler arkadaşlar siz kendiniz sürdüğünüzde hemen ısınıyor. Buralar koyu dururken daha öncesinde boya da varmış saçta çünkü. Bu boyalı yerler açılmadan buralar doğal olduğu için hemen açılıyor. Bu sefer buraya hemen sürersem, buraya sürdüğüm zaman buralardan kopmalar olabilir. O yüzden açıcıyı sürerken en koyudan en açığa doğru süreceksiniz. Özellikle böyle çok kuru saçlarda da açıcı üstünde çok açıcı bırakmıyorum. Bakın sadece sıyırıp geçiyorum. Çünkü zaten çok açmak istemiyorum. Şurayı da süreyim. Bakın bu taraf daha koyu, diğer taraf daha açık. Burada hep böyle saçın rengine göre devam ediyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Dipte yine o bağlantı yeri koyu ama yine de bu boyalı yere göre çok hızlı açılacağı için yine oraya çok değmiyorum. Hani tamamen hesap yapa yapa. Mesela burada sarımtırak gördüğüm yere hiç dokunmayacağım. Hemen şöyle. Bakın üstünde de çok bırakmıyorum özellikle. Çünkü saç yorulsun istemiyorum. Uzaktan geldi, hemen aksın istemiyorum.
Bakın burası daha koyu. Aşağısı biraz açılmış. Dibi tam açık. Tamamen saçı gözümle gördüğüm koyuluğa göre açıcı sürüyorum arkadaşlar. Eğer çok bırakmazsanız saça da zarar vermezsiniz. Yavaş gidin, temkinli gidin. Böyle sürüyorum şimdi. Arkadaşlar ben açıcımı sürdüm. Şimdi bitirdim burayı. Şöyle al. Hemen görüyorsunuz altı daha önce kendileri açtığı için hemen açılıyor. Hemen şimdi geri geliyorum, dibime sürüyorum. Çok aşırı açmayacağım saçı. Çünkü çok kuru, çok yorgun. Bir de üzerine küllü bir renk yapacağımız için, çok açık yapmayacağımız için çok açmayacağım. Hemen diplere geçeceğim, yukarı çıkacağım. Yukarıda da bu rengi gördüğümde yıkayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Zaten hem paket yapıp hem de yoğun küllü kumral tonu yapacağımız için bu tonda saçı güzelce akıtıyoruz. Güzel şampuanlı kremini yapıyoruz. Saçta en ufak bir açıcı kalıntısı kalmayacak ki boyamız temiz olsun. Şimdi arkadaşlar boyamızı hazırlayacağız. Boyamızı Elgon'dan hazırlayacağız. Elgon bir tık daha haşa göre güçlü ve bir tık koyu çıkan bir boya. Müşterimizin şimdi zemini açık olduğu için, turunculuğu sevmeyip ısrarla yoğun küllü istediği için şimdi Elgon 6, 11 ve 6 ile hazırlayacağız arkadaşlar. İkisini karıştıracağız. Müşterimize dedik ki siz böyle bayağı siyah gibi koyu bir renk göreceksiniz. Bunu istiyorsanız bununla hazırlayacağız. Ama dedik şehir dışından geldiği için kullandıkça aktıkça ne yapacak? Bir ton altına inecek. Tamam dedi. Yoksa diğer türlü haşla hazırlayacaktım. Haş bir tık daha yumuşak bir boyadır ama akınca bu sefer biraz daha sarışın gibi olmak hoşuna gitmeyecektir. Çünkü hep küllü istedi bizden. O yüzden Elgon'la 6, 6, 11 eşit oranda 10 ve 20 volümü karıştırıp boyamızı hazırlayacağız. Açıcımızı da arkadaşlar 20 volümle hazırlayacağız. Çünkü saçı kendisi açmış. Üzerine hafif de olsa biz açtık. Bir de boya olacak. Boyayla aynı anda açma işlemi olacağı için biraz yavaş olsun. Saçımız kurumasın, yıpranmasın diye lila rengi, haşın lilasıyla 20 volümle hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi saçımız çok güzel bir turuncu. Müşterimi korkutuyorum arkadaşlar. Diyorum ki tam istediğiniz renk oldu. Çok küllü istiyor. Hep korkuyor ya. Şimdi saçımız turuncu. Yoğun turuncu tonlarda öyle söyleyeyim. Daha fazla açılamaz mıydı? Açılabilirdi ama boyamız daha çabuk giderdi. Daha ömrü az olurdu. Çünkü dediğim gibi çok açık bir renk istemediği için bu ton ideal arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce diplerimizi sürüyoruz böyle. Sonra krepe yaptığımızda o dipte herhangi bir leke ya da gelmeyen bir nokta kalmıyor bu şekilde sürdüğümüzde. Dipleri sürüyoruz. Şimdi arkadan öne doğru gelirken de paketler atacağız.
Sonra sıyırdığımız yerleri her zaman gösterdiğim gibi. Şimdi arkadaşlar boyayı arkaya kadar indik. Önden başlayıp şimdi buradan paketler ala ala öne doğru gideceğiz. Çok yoğun yapmayacağız paketlerimizi. Böyle bir ışıltı olsun arada diye. Ön kısma da face light şeklinde paket atacağız. Saçımızı arkadaşlar paketlemeyi yaptık. Diplerimiz de boyalı. Şimdi aynı boyadan takviye boya hazırlıyoruz. Hemen saçın bütün bu turuncu yerlerini boyuyoruz. Aynı anda hem açma işlemi oluyor hem de boyama işlemi oluyor. Hem saç ekstra yorulmuyor. Düşük volüm çalıştığımız için de boyayla şey aynı anda oluyor. Şimdi saçımız açıldı arkadaşlar. Şimdi akıtıyoruz. Hep soruyorsunuz ya çok koyu boyada akıtırken sorun olmuyor mu diye. Zaten şöyle arkadaşlar, küllü bir renk olacağı için zemindeki boya da yoğun küllü. En fazla küllülük verir. Sonrasında bakacağız. Saçı cila hazırlayacağız yine. Yani o sarı saçı örtmez yıkarken. Şimdi arkadaşlar şu ana ben müşteri vardı. Ona bakana kadar boyayı sıktı. Ben size boyayı söyleyeyim. 6.1 çünkü küllü istiyoruz ya ama 11 yapmıyorum. Neden? Mavileşmesin diye. 6.1'in içine nohut kadar 1.0 atıyoruz. O da griliği güçlendirmek için. Yani tam böyle canlı bir gri, mavi gri değil de daha güzel soğuk bir ton olsun, küllü bir renk olsun diye böyle bir cila hazırladık. Yani oran sorarsanız dediğim gibi şu nohut kadar bir numara sıkıyoruz. O sadece griliği güçlendiriyor. 10 volümle hazırladık. Şimdi saçımızı süreceğiz. Evet arkadaşlar, saçımızın finali. Müşterimiz dedi tam benim istediğim renk oldu dedi. Ben de dedim ki kızımıza, genç kız, çok da griye böyle çok heves etme. Bu açılınca grilik azalacak. Devam ettirmek istiyorsanız arkadaşlar silver şampuan, mor şampuan diyorsunuz ama bizde X-Pro'nun silver'ı var. Bir de Insight'ın mor şampuan dediğimiz şampuanını beğeniyorum ben. Birçok şampuan saçın rengini değiştirip bozabiliyor arkadaşlar. Kiminde mat bir sarılık yapıyor, kiminde lilalık yapıyor, değiştirebiliyor. O yüzden her hani bilmediğim bir ürünü şunu kullanayım mı diyor, yorum yapmıyorum. Çünkü bir kullanıp denemem lazım. Ben en çok hem salonumda sattığım hem kullandığım diyeyim X-Pro Harmony'nin Silver ile Insight'ın Anti-Yellow diye geçiyor. İşte mor şampuan dediğimiz o şampuanını öneriyorum. Griliği onunla yakalayabilirsiniz ama biz şimdi altı temiz açtığımız için zaten açılsa da şöyle çok kirli bir renk çıkmayacak ortaya. Arayı da gördünüz ne kadar koyu boyadık. Şöyle de göstereyim.
Şimdi ilk boyadığımızda çok siyahımsı durur. Yoğun küllü olduğu için ama yıkanınca bu kadar sert bir renk olmayacak. Daha yumuşak bir renge geçecek. Kendi saçları da dipten geleceği için sıkıntı yaşamayacak arkadaşlar. Saçımızın finali bu. Şimdi böyle tülerik tülerik duruyor. Bunu eleştirenler olacaktır. Kızımızın saçı bonus kıvırcık. O yüzden böyle tülerik duruyor. Aslında şey olduğu için değil. Yıpranık olduğu için değil. Bunu da belirteyim. Çünkü bonus bir saç. Ben bayılıyorum ama onlar da hep böyle düz sevdiği için, özledikleri için bugün düz yaptık saçını. Güle güle kullansın.